Merhaba çocuklar. Bu dersimizde ekseni kestiği noktaları bilinen doğrunun denklemiyle ilgili örneklerimiz olacak. Verilen soru analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemini bulunuz diyor. Bakın x ve y eksenlerini x'i 4 noktasında, y'yi de 3'te, yani 4,0, y'yi ise 0,3 noktasında kesmiş. Bu doğrunun denklemi isteniyor. Şimdi bu doğrunun denklemini pratik olarak bir yolumuz olacak. Genelde bu tip sorularda işimizi kolaylaştıracak bir adım bu. X eksenini A,0 ve y eksenini de 0,b noktalarında kesen doğru denklemi kısaca x bölü a artı y bölü b eşittir 1 şeklinde yazılır. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta toplamları 1'e eşittir. Bu şekilde alacağız. Bakın hemen sorumuza bakalım o halde. X eksenini kestiği nokta 4 olduğu için x bölü 4 artı y'yi kestiği noktada 3 olduğu için y bölü 3 toplamları 1 olmalı. Denklemde payda eşitlemesine gidecek olursak sol tarafta 3x artı 4y bölü 12 eşittir 1 olacak. Her iki tarafı 12 ile çarparsak 3x artı 4y eşittir 12'dir. 12'yi de sol tarafa atarsak 3x artı 4y eksi 12 eşittir 0 bulunur. Bizden istenen doğrunun genel denklemi. Evet, bunu alabilirsiniz. Çözümü yaptık zaten. Bunu geçebilirim. Analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemi yine bizden isteniyor. X ve Y eksenini her ikisi de 3 noktasında kesmiş. Yani bunu ben x bölü 3 artı y bölü 3 eşittir 1 şeklinde yazabilirim. Paydalar eşit olduğu için x artı y bölü 3 eşittir 1 şeklinde yazabiliriz. Her tarafı 3 ile çarparsak x artı y eşittir 3 bulunur. Değil mi? 3 ile çarpınca bakın şöyle göstereyim. Şu 3'ler sadeleşecek. Burada da 3 kalacak. 3'ü de eşitliğin sol tarafına atacak olursak x artı y eksi 3 eşittir 0. Bizde istenen denklemi bulmuş olacağız. Evet, bunu alabilirsiniz. İkinci soruda analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemini bulmamız isteniyor. X eksenini bakın eksi 4'te, y eksenini de 1'de kesmiş. X bölü eksi 4 artı y bölü 1 eşittir 1 denklemimiz. Payda eşitlemesine gidecek olursak, bakın bunu 4 ile genişletsem payda 4 olacak ama bunu da eksi 1 ile genişleteyim, payda bunun da 4 olsun. O zaman eksi x artı 4y bölü paydamız 4 oldu, eşittir 1 olacaktır. Peki buradan da her tarafı 4 ile çarpalım. Bunu da 4 ile, bunu da 4 ile çarpalım. Bakın şunlar gidecek. Eksi x artı 4y eşittir 4 olacak.
Buradan eksi x artı 4y eksi 4 eşittir 0 şeklinde yazabilirim. Ya da bu ifadeyi eksi 1 ile çarpacak olursam x eksi 4y artı 4 eşittir 0 şeklinde de söyleyebilirim. Şu hali biraz daha düzgün oldu. X'in katsayısını artı 1 yaptık. Eksi x artı 4y eksi 4 ya da eşittir 0 ya da x eksi 4y artı 4 eşittir 0. Her ikisi de aynı denklem. Evet, bunu da alalım. Üçüncü soruda analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemini bulmamız isteniyor. X eksenini bakın 2'de, y eksenini de eksi 1'de kesmiş. X bölü 2 artı y bölü eksi 1 eşittir 1. Denklemimiz bu aslında. Paydamızı genişletecek olursak, yani payda eşitlemesine gidecek olursak bunu eksi 2 ile genişletelim. Paydamız 2 olsun. Bakın x eksi 2y olacak burası. Bölü paydamız 2 eşittir 1. Her tarafı 2 ile çarpacak olursam x eksi 2y eşittir 2 olacak. 2'yi sol tarafa atarsam x eksi 2y eksi 2 eşittir 0. Bizden istenen doğrumuzun genel denklemi. Evet, bunu da aldıysak. Dördüncü soruda analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemini bulmamız isteniyor yine. X eksenine bakalım. Eksi 3'te kesmiş. Y eksenini de eksi 2'de kesmiş. X bölü eksi 3 artı y bölü eksi 2 eşittir 1. Denklemimiz bu. Bu ifadeyi eksi 2 ile bu ifadeyi de eksi 3 ile genişletelim. Bakın ne olacak? Eksi 2x eksi 3y bölü aşağısı 6 oldu. Eşittir 1. Buradan da eksi 2x eksi 3y eşittir 6. İsterseniz hepsini sağ tarafa atalım. Yani 0 eşittir 2x artı 3y artı 6 olsun. Yine bizden istenen doğrunun denklemi. Yani 2x artı 3y artı 6 eşittir 0. 2x artı 3y artı 6 eşittir 0. Bizden istenen doğrunun denklemi. Evet, aldıysak hemen bir sonraki başlığımız eksenlere paralel doğrular. A noktası 3,2 noktasından geçen ve y eksenine de dik olan doğrunun denklemini bulmamız isteniyor. 3,2 noktasından geçecek ve y eksenine de dik olacak. Şimdi şöyle eksenlerimizi çizsek. 3,2 noktasından geçsin. X'i 3, y'si 2 olsun. Şimdi bu noktamız 1, 2, 3 desek. Burası da 1, 2 desek. Şurada 1, 2. Tamam. Şurası 2, 1, 2, 3. X ekseni, y ekseni.
X'i 3'ten aldık. Y'yi de 2'den getirdik. Şimdi bu noktadan geçecek ve y eksenine de dik olacak. Buna dikkat. Hadi bunu renkli çizelim. Yani nereden geçecek? Şu noktadan geçecek bakın. Bu noktadan geçecek ve y eksenine de dik olacak. O zaman y eksenine dik olması için şöyle bir doğru olması lazım. Değil mi? Y eksenine bakın dik olabilmesi için. Doğrumuz 2 noktasından geçti. Peki bu y'si 2'den geçen doğrunun denklemi. Yani y eşittir 2 olacak. X'in aldığı her değere karşılık y değeri hep 2 olacaktır. Değil mi? Bakın x 1 iken y 2, x2 iken y 2 hep 2 değerini alıyor. Üçgende 2, dörtgende 2, eksi 1 iken de 2. O zaman bu doğrunun denklemi y eşittir 2 doğrusu olacaktır. Alalım bu sorumuzu. Şimdi şekil A virgül B noktası. Bakın X ve Y eksenlerini dik kesecek şekilde doğrular çizmiş. X eksenine dik olan doğru X eşittir A doğrusu. A noktasının birinci bileşenine bakın kabul ediyoruz. X eşittir A şeklinde yazıyoruz. X eksenine dik olan doğruyu. A noktasının ikinci bileşeni ordinatı da bakın B idi. Onu da Y eksenine dik doğruyu çizdiğimiz zaman da Y eşittir B doğrusu diye söylüyoruz. Değil mi? Y'yi 2'den kesen doğrumuz Y eşittir B doğrusu. X'i de A noktasından kesen doğrumuz da X eşittir A. Y eşittir B, X eşittir A doğrusu gibi. Düzlemde verilen A virgül B noktasından geçen ve X eksenine paralel Y eksenine dik olan doğru Y eşittir B doğrusudur. İşte bu doğru. Aynı zamanda X'e de paralel bakın yeşil olan doğru. Y eksenini de dik kesiyor. Y eksenine paralel X eksenine dik olan doğru da X eşittir A doğrusudur. X eşittir A doğrusu X eksenine dikken aynı zamanda Y eksenine de paraleldir. O halde A 3,2 noktasından geçen ve Y eksenine dik olan doğru için ne yapacaktık? Ordinatını alacağım. Y eşittir 2 doğrusu şeklinde pratik olarak söyleyebileceğim. Y eşittir 2 doğrusu bizden istenen doğru olacak. Evet, bundan sonraki sorularımızı bu pratik yolla gösterelim. Uzun uzun eksenleri çizmeden sorularımızı yanıtlamaya çalışalım. Evet, aldıysak geçiyorum bunu. Birinci soru A eksi 4'e 2 noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun denklemini bulun diyor. Ne olacak şimdi? X eksenine paralel olan doğrular aynı zamanda y eksenini dik kesecektir, değil mi? X eksenine paralel doğrular y eksenine dik olur. Ve hani y eşittir ne diyelim? Y eşittir k tipindedir diyelim mesela. O zaman nesine bakacağız? Şuradaki ikinci bileşene bakacağız. Cevabımız y eşittir 2 doğrusu olacak. Evet, bunu aldıysak hemen diğer sorumuz. A noktası eksi 1'e 4 noktasından geçen ve y eksenine paralel olan doğrunun denklemi. Bu sefer y eksenine paralel doğrular x eksenine dik olacak. Dik olur diyelim. O zaman bu da x eşittir k tipindedir, değil mi? Bu k dediğimiz bir sabit sayı. Ne olacak k dediğimizde birinci bileşenimiz, değil mi? X eşittir k tipinde olduğu için x eşittir eksi 1 doğrusu yine bizden istenen denklem olacak. Evet, bunu da aldıysak hemen geçelim diğer soruya. A 2,-5 noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğrunun denklemi. Ha, x eksenine dik. Neydi? X eşittir k tipinde. O zaman x eşittir. Bakın hemen birinci bileşeni alıyorum. X eşittir 2. Denklemimiz bu. X eşittir 2 denklemi. Evet, aldıysak diğer sorumuz. A 3,1 noktasından geçen ve y eksenine dik olan doğrunun denklemi. Yine y eksenine dik olan doğrular. Bu sefer y eşittir k tipinde. İyice öğrendik. O da y eşittir 1 olacak, değil mi? Evet. Y eşittir 1 doğrusu. Hemen bunu da alalım. Beşinci soruda A noktası 2,1 noktasından geçen ve x eşit 3 doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi bizden isteniyor. X eşittir 3 doğrusuna paralel olan. Aynı zamanda y eksenine de paralel olur. Öyle değil mi? İsterseniz çizerek göstereyim bunu. Kırmızıyla değil siyahla çizelim.
X eşittir 3 doğrusu. 1, 2, 3. X eşittir 3 doğrusu buradan geçen doğru olacak. Şuradan geçecek. Evet, bu x eşittir 3 doğrusu. X eksenimiz, y eksenimiz. Şurası 1, şurası 2, şurası 3 olduğu için. X eşittir 3 doğrusu artık gördü herkes. Y eksenine paraleldir. Peki bu doğruya paralel olan doğrunun, yani A noktası 2,1 noktasından da geçecek. A 2,1 de şurada bir yerde olacak değil mi? A şurası 2, şurası 1 olsun. Buradan geçecek ve bu doğruya da paralel olacak. Onu da hadi çizelim bari çizmişken. O da şu doğru olacak değil mi? Bu doğruya paralel. Yani x eksenine dik olacak. Peki x eksenine dik olacağına göre x eksenine dik olur. O zaman cevabımız x eşittir 2 olacaktır değil mi denklemimiz? Evet. Yeşil olan doğrumuz bizden istenen doğru x eşittir 2 doğrusu. Aldıysak diğer soruya geçelim. A eksi 1 virgül eksi 5 noktasından geçen ve y eksi 2 doğrusuna dik olan doğrunun denklemi bizden isteniyor. Y eşittir eksi 2 doğrusuna dik olan doğru y eksenine paralel olacaktır. Y eşittir eksi 2 doğrusuna dik ise y eksenine paralel olur. Gösterelim isterseniz hadi bunu da. Eksenlerimizi çizdik. X eksenimiz, y eksenimiz. Y eşittir eksi 2 doğrusu. Bakın şurası 0 ise bu eksi 1, eksi 2. Y eşittir eksi 2 doğrusunu çizelim.
Gördüğümüz gibi bu y eşittir eksi 2 doğrusu. Y eşittir eksi 2 doğrusuna dik ise ne dedik? Y eksenine paraleldir ve aynı zamanda A eksi 1'e eksi 5 noktasından geçiyormuş. Yani şurası eksi 1, şurası da eksi 5 diyelim mesela. Bu noktadan geçiyormuş. Hemen o noktamızı da gösterelim. A noktası. Evet, y eşittir eksi 2 doğrusuna da dikmiş. Tamam. Bunu da kırmızıyla çizelim. Demek ki şuradan geçecek. Şöyle geçecek. Evet, söyleyebilir misiniz artık buna? Şurası eksi 1'di. Ne olacaktır doğrumuzun denklemi? X eşittir eksi 1 olacak değil mi? Bizden istenen doğrunun denklemi. Y eksenine paraleldir ve x eksenini eksi 1 kesecek şekilde çizilir doğrumuz. Evet, alalım bunu da. Diğer başlığımız doğru üzerindeki noktalar. Şimdi soru şöyle örnek. 3a eksi 4 parantez içinde verilmiş çarpı x eksi a artı 2 parantez içinde verilmiş çarpı y eksi 4 eşit 0. Doğrusu y eksenini eksi 1 noktasında kestiğine göre a kaçtır diye soruyor. Şimdi sorumuzu alalım. Bir açıklamamız olacak. Hemen şu kısma şöyle bir bakalım. Denklemi sağlayan her nokta doğru üzerinde. Bir kere bunu biliyoruz. Doğru üzerindeki her nokta doğru denklemini tabii ki sağlayacaktır. Mesela x eşittir 0 için y eksenini kestiği nokta bulunur. X'e 0 değerini verdiğimiz zaman y eksenini kestiği noktayı buluruz. Y'ye 0 değerini verdiğimiz zaman da x eksenini kestiği noktayı buluruz. Şimdi soruda bakın şu verilen doğruda y eksenini eksi 1 noktasında kesiyorsa o zaman x eşittir 0 için y eşittir eksi 1 olur. Ha. Demek ki x'i 0, y'yi eksi 1 değerini vereceğiz. Denklemimiz bu nokta zaten üzerinden geçecek ve bu denklemi sağlayacak. Hadi verelim. X'e 0 verdi, y'ye de eksi 1 verdi. Bakın şunları aynen yazdı. 3a eksi 4 ile a artı 2 aynen yazdı. X yerine 0 aldı. Y yerine de ne aldı? Çocuklar eksi 1 aldı. X yerine 0, Y yerine eksi 1 aldığımız değerler. Peki buradan çıkan sonuç 0 ile çarpıldığı için buraya gitti zaten. Şu eksi şu eksi çarpımlar bunları artı yaptı. O zaman 1 ile çarpınca zaten a artı 2 kaldı. Bir de eksi 4 var. 2'den de 4 çıktı. Eksi 2 öbür tarafa attım 2. Yani a'mız 2 bulundu. Bizden istenen neydi zaten? A'nın değeriydi. A'yı bulmuş olduk böylece. Evet, bunu alabilirsiniz.
Şimdi 4x artı 3y eksi 12 eşit 0 doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye soruyor. Şimdi y eksenini kestiği noktayı bulmak için denklemde x yerine 0 veririz, değil mi? Denklemde x eşittir 0 alırsak y eksenini kestiği noktayı buluruz. Kestiği nokta bulunur diyelim. O zaman x'e 0 verirsek bakın 4 çarpı 0 artı 3 çarpı y eksi 12 eşittir 0. Şu 0 oldu zaten. Buradan 3y eksi 12 diğer tarafa gitti. 12. Her tarafı 3'e böldüm. Y eşittir 4 çıktı. Y eksenini kestiği nokta. Noktanın ordinatı zaten. Bakın bu noktamız A noktası olsun. 0,4 olacaktır. Ordinatı 4. Ordinatı 4'tür. Evet. Bunu alabilirsiniz. İkinci sorumuzda 3 eksi m çarpı x eksi m artı 1 çarpı y eksi 5 eşit 0 doğrusu x eksenini bir noktasında kestiğine göre m'si kaçtır? Bu ne anlama geliyor? X eksenini bir noktasında kesiyorsa y'si 0 demektir. Y eşittir 0 için x eşittir 1'miş. O zaman denklemde y gördüğüm yere 0 yazacağım. Bakın buraya 0 yazacağım. X gördüğüm yere de 1 yazacağım. Ona göre. O halde 3 eksi m çarpı 1 eksi m artı 1 çarpı 0 eksi 5 eşittir 0. Şimdi 0 ile çarpıldığı için bura gitti zaten. Burası 0 olacak. 1 ile çarpınca da etkisiz eleman 3 eksi m burası. Bir de eksi 5 var. Eşittir 0. M'yi eşitliğin sağ tarafına atalım. Eksi m artı m olacaktır zaten. 3'ten de 5 çıkınca eksi 2 kalacaktır. Bizden istenen m'nin değeri de eksi 2'ymiş. Evet, aldıysak hemen diğer soru. 4x artı 3y artı 13 eşit 0 doğrusu a eksi 1 virgül m noktasından geçtiğine göre m'miz kaçtır? Şimdi denklemdeki noktalar birinci bileşen x, ikinci bileşen y değerini sağlar. Bu değerleri yerine koyduğumuzda denklem her zaman sağlaması lazım. Öyle değil mi? Nokta denklemde Yazılırsa denklem sağlanacak zaten. O halde 4 çarpı birinci değerimiz neydi x'imiz? Eksi 1. Artı 3 çarpı y değerimiz neydi? M. Artı 13 eşittir 0. Burası eksi 4. Artı 3m artı 13 eşittir 0. 13'ten 4 çıktı. Burada 9 kaldı. Artı 3m eşittir 0. 9 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçti. 3m eşittir eksi 9. Her tarafı 3'e böldüm. M eşittir eksi 9 bölü 3'ten eksi 3. M'yi bulduk. Bizden istenen M'ydi zaten. Onu da bulmuş olduk. Evet, bunu da alabilirsiniz. Evet, şimdi dersimizin son sorusu. A eksi 2x eksi A artı 3y eksi 4 eşit 0 doğrusu y eksenini eksi 2 noktasında kestiğine göre x eksenini hangi noktada keser? Şimdi y'yi eksi 2'de kesiyorsa x'i 0 alacağım demektir. X eşittir 0 için y eşittir eksi 2 imiş. Eksi 2 olur diyelim. Çünkü öyle diyor değil mi? Y ekseni kestiği nokta eksi 2. O zaman x'i 0 alacağım. Hadi alalım şimdi. Burada x'i 0 al. Burada y'yi eksi 2 al. Peki a eksi 2 çarpı x yerine 0 yazdım. Eksi a artı 3 çarpı y yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 4 eşittir 0. Burası 0 oldu. Bu gitti. Şu eksiler artıya dönüştü. Şu eksi 2 ile eksinin çarpımı. O zaman 2 ile çarparsam 2a artı 2 ile de 3'ün çarpımı 6. Bir de eksi 4 var. Eşittir 0. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. Bir de 2a var. 2a artı 2 0'a eşit. O zaman 2a eşittir. 2 öbür tarafa eksi olarak geçti. Her tarafı da 2'ye böldüm. A'mız eksi 1 çıktı. Peki bizden A'yı istemiyor yalnız. X eksenini kestiği hangi noktada kestiği soruluyor. Şimdi A değerini bulduğuma göre A değerini bir yerine yazalım. Şimdi A'mız eksi 1'miş. O zaman eksi 1 eksi 2 bakın x eksi eksi 1 artı 3 y eksi 4 eşittir 0. Şimdi denklem bakın ne oldu? Eksi 3x. Şurası artı 2 öyle değil mi? Bir de eksi var. Eksi 2y eksi 4 eşittir 0 şeklini aldı. Denklemimiz bu. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'yi 0 alırsak x eksenini kestiği noktayı buluruz. X'e kestiği nokta bulunur.
O zaman y'yi 0 alalım hadi. Eksi 3x eksi 2 çarpı y yerine 0 yazdım. Eksi 4 eşittir 0'dan. Burası eksi 3x. Bu gitti zaten 0 oldu. Eksi 4 eşittir 0. Hadi eksi 3x'i öbür tarafa atalım. Eksi 4 eşittir artı 3x oldu. Her tarafı da 3'e bölelim. Eksi 4 bölü 3 eşittir x çıktı. Evet, x eksenini hangi noktada keser? Eksi 4 bölü 3. Tabii bu birinci bileşeni. X eksenini kestiği nokta o zaman A noktası diyelim. Eksi 4 bölü 3 virgül 0 noktasında kesecek. Öyle değil mi? Eksi 4 bölü 3 virgül 0 noktası bizim x eksenini kestiği nokta. Ya da apsisi eksi 4 bölü 3 olan bu nokta x eksenini kesti. Evet, şimdi böylece dersimizde eksenleri kesen doğruların denklemi, eksenlere paralel olan doğrular ve doğru üzerindeki noktalarla ilgili sorularımızı böylelikle tamamlamış olduk. Yine bir sonraki dersimizde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.